Kaan Bey merhabalar diyelim. Operation Fortuna, namı diğer Servet Operasyonu on üç Ocak'ta vizyona girecek. Vizyona girmeden önce size bu film nasıl ulaştı birazcık hikayesinden bahsedelim aslında.
Normal bir prosedürde ulaştı. Audition sahnesi geldi çekmek üzere. O sahneyi çalıştım. Onu gönderdik. Sonrasında olduğu haberi geldi. Ben de diğer sahnelerimi almak için menajerime ulaştım. Dedim diğer sahnelerimi de alayım. İşte bu kadar dedi. <laughs> Yani aslında ufak bir sahne için filme dahil oldum. Bir düşündüm, bu ufak bir rol acaba yapsam mı yapmasam mı üzerine bir fikir telkisinde bulunduktan sonra Guy Ritchie ile çalışmak bu kadar güzel bir kastın içerisinde, bu kadar, bu arada senaryosunu da okuma şansım oldu tabii ki. Senaryosunu çok beğendim. Filmin içindeki isimlerle birlikte olmak, bir bu kadar uluslararası oyuncunun içerisinde yer almak, bir üniversite kampüsü gibi aslında orası. Yer almak istedim. Lakin gittiğimde de anladım ki Guy Ritchie aslında filmi çekerken yeniden yazan bir yönetmen. Sürekli her sahnede yeni yeni revizyonlar yaparak böyle bir adrenalini yüksek bir set tecrübesi oldu. Çok çok keyifli oldu.
En önemlisi burada e, bu projeyi kabul etmenizdeki en önemli etken Guy Ritchie miydi? Yoksa kastı gördükten sonra mı sizin için daha etkili oldu aslında bu projede olmak?
Vallahi Guy Ritchie'nin yaptığı kast muhakkak zaten çok starlarla dolu bir kast olacaktır. Yani onun yaptığı kastı beğenmedim Guy Bey e, diyecek durumum yok açıkçası. Guy Ritchie'nin filminde olmak yeterli bir sebepti benim için.
Beraber iç içeydik ama anılarınız oldu mu? Jason'la olsun, Hugh Grant'la tanışmadım dediniz ama Guy Ritchie ile de olsun.
Benim diyaloglarımın olan sahneleri çektik ve sonrasında onun devamı olan sahneleri çekecektik. Bu da bir oyuncu için aslında diyaloglu olan kısmı halletmiş olması rahatlama vesilesi. Ben de ikinci gün sete artık o gerisini doğaçlama bir şekilde idame ettireceğiz. Bir sorumluluk, ezberlemem gereken şeyleri geride bıraktım şekliyle rahat bir şekilde gittim. O gün Guy Ritchie'nin beni çağırdığını söylediler. Tabii ne için çağırıyor, neden çağırıyor? Ve dedi ki bu sahneyi biraz daha uzatmayı düşündüm dedi dün. Şöyle bir şey yazdık dedi. Ben şöyle bir dedim alayım mı acaba, almayayım mı? Baktım biraz uzun da bir şey. Neyse oynamaya başladı şöyle falan. O sırada Jason geldi. Jason dedi bak dedi böyle bir şey yazdım dedi. Ne düşünüyorsun dedi. Gül, nasıl gülüyorlar? Kahkahalar atıyorlar yazdığı sahneyle ilgili. Ben de şöyleyim. Ben bunu şimdi ezberlemem lazım. Biraz sonra oynayacağım. Üzerimde bu baskı gittikçe artmaya başladı. Velhasıl ben aldım onu, ezberledim. O sahneyi çektik ve sonrasında Jason, Guy falan kahkahalarını duydum. Gerçekten çok komik şeyler yazmıştı. Velhasıl bir önceki çektiğimiz versiyonu kullanmış olmuşlar filmde bugün de gördüğüm üzere ama sonrasında Guy Bey'in yazdığı replik aslında bir şakaya dönüştü sürekli. Beni gördüklerinde o cümleyi söylüyorlardı. Böyle bir anım var diyebilirim.
Peki efendim, birazcık da aslında karakterinizden bahsetmek isteriz. Kasa adında bir karakteri, e, mafya lideri diyebilir miyiz buna aslında?
Diyebiliriz. Ee, Kasa Ukraynalı e, ve büyük bir e, silah e, ticaretiyle uğraşıyor. Bununla ilgili de bir e, takas işlemi için e, karakterlerin isimlerini hatırlamıyorum şu an ama bir buluşmaya geliyorlar ve bir çanta karşılığında da büyük bir sevkiyat gerçekleşecek. Büyük ihtimalle işte Doğu bloğunun çok eskiden kalmış silahlarının yer altından çıkartılıp satılmasıyla ilgili bir operasyon yürütüyor. Biraz şey de bir karakter benim aldığım şekliyle ya da anlayabildiğim şekliyle mizahı da yüksek. Yani hayat dünyanın en büyük şeyini yapıyormuş gibi de görmüyor bunu aslında. Rutin yapılacak bir iş olarak görüyor. Komik bir adam olduğunu düşünüyorum. İşler, işler diğer tarafa gidene kadar en azından.
Efendim hemen şunu da sormak isterim. Filmde e, sizin haricinizde birçok Türk oyuncu da var aslında baktığımız zaman. Tim Seyfi, Bestem Sözdemir, e, Ergün Kuyucu, Aksel Üstün ve Ozan Ayhan gibi Türk isimler de var aslında bu Hollywood yapımı filmde. Türklerin bu kadar yoğunluklu olduğu artık e, dünyaya kabul ettirdiği bir döneme de girmiş oluyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Hollywood yapımında Türkler de var artık.
Açıkçası ben Türk oyuncuları çok başarılı buluyorum. E, Bu Türk dizileri de e, sayesinde çok pratik yapma şansımız oldu. Onun dışında tiyatrodan gelen oyuncular da zaten böyle bir disiplin içerisinde kendilerini çok geliştirme şansları zaten var o tiyatro sayesinde, ama bir şekilde şu an e, Türk oyuncularının artık e, zaten bunu gördüğümüz izlenilirliklerden de anladığımız üzere e, çok takipçileri var, takipçilerimiz var. E, bunun da uluslararası projelerle birleşiyor olması, başka yabancı oyuncularla aynı projelerde e, buluşuyor olmamız e, artık büyük bir şanstan da öte e, gittiğimiz yerde başımıza daha da sıkça gelmesini temenni ettiğim bir e, hal aldı. E, umuyorum ki aslında bahsettiğimiz dünyanın birçok yerinde e, Türk e, projeleri izleniyor. E, artık Amerika kıtasıyla, İngiltere ile de e, daha fazla ortak iş yapılabileceğini düşünüyorum oyuncular açısından.
iki bin sekiz yılında New York'ta oyunculuk eğitimi almıştınız yanlış hatırlamıyorsam. Ee, aslında aşina olduğunuzu da söyleyebiliriz Hollywood yapımlarına. Peki Türkiye ve Hollywood'u karşılaştırırsak ne gibi farklılıklar var sizce arada?
E, aslına bakarsanız çok majör, işin yapılış biçimi olarak çok majör bir fark yok. Hı hı. Şöyle iki fark var e, gözlemleyebildiğim. Birincisi biraz daha geniş bir zamanda çalışıyorlar. Biz çok daha e, kısıtlı zaman içerisinde e, çalışıyoruz. Bunun tabii e, pratik olarak e, başka reflekslere, refleksler geliştirmemize e, sebebiyet veriyor. Bu anlamda olumlu bir şey olarak görülse de e, öncesinde e, pratik etme, yani herhangi bir sahneyi çekmeden önce bir gün önce görüntü yönetmeniyle gidilip ne yapılacağını da çalışmanın da getireceği bir takım avantajlar da olabiliyor. Yabancı projelerde bunu gördüm. Öncesi çok hazırlıklı bir şekilde çalışılıyor. Bu film özelinde İçinde bulunduğumuz e, mekana en yakın olan e, karakolundan hastanesine, e, içinde bulunduğumuz, çalışacağımız Aspendos'taki base'in konumuyla gideceğimiz yerin e, kuş bakışı haritasına, yapacağımız her eylemin on üzerinden kaç e, tehlike barındırdığına kadar e, yaklaşık yirmi sayfalık her gün bir doküman e, size ulaşıyor ve e, öncesinde yazılı olarak e, bilgilendirildiğiniz e, bir şekilde çalışıyorsunuz. E, bu anlamda sette çalışırken çok büyük farklar olmasa da ön çalışma olarak e, zamanın getirdiği lüksten ötürü e, daha titiz olunduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Bir röportajınızda coğrafi anlamda büyümek istiyorum demiştiniz. Bu hedeflerinize ulaşa, ulaştınız mı? Yoksa daha üzerine katmak istediğiniz şeyler var mı?
Çünkü yolun çok başında olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu filmin içerisinde olmaktan mutlu olmamın sebeplerinden bir tanesi de o. Yavaş yavaş daha fazla adımdan belki söz ettirebileceğim daha uzun yolculukları olabilecek benim için uluslararası projelerin içerisinde yer almak istiyorum.
Efendim aslında baktığımız zaman yapım ekibi, yönetmen ve oyuncular e, tam bir Türkiye hayranı ve Antalya hayranı e, oldular. E, Türklerin misafirperverliklerinden çok etkilendiklerini söylüyorlar. Neler yaşandı sette, sizi etkileyen neler oldu aslında?
Yani onların karşılaştığı misafirperverlikleri ne olduğunu bilmiyorum. Biz bir antik kentte çalıştığımız için herkes ölüydü. Ama <laughs> mutlaka e, güzel şeyler yaşamışlardır. E, Biz çok güzel bir otelde ekip olarak e, konakladık. E, Akşamları orada e, sohbet edeceğimiz e, güzel bar, bir barımız vardı. O yüzden herkesin birbiriyle e, tanışması, geçmişte neler yaptığıyla ilgili e, konuşması gibi olaylar yaşadık. Ama şaşırdıklarını ben de e, biliyorum. E, tür, genel olarak Türkiye'de karşılaşacakları, hani akşam sokağa çıkmanın tehlikeli olup olmayacağını düşündükleri bir algıdan e, Antal- Antalya'nın ne kadar medeni bir yer e, olduğunu e, anladıkları bir süreç yaşadılar.
Tüm dünya Antalya'yı izleyecek dedik ama Antalya'yı nasıl görecekler bir de sizin gözünüzden aslında?
E, bütün filmi izlemedim aslında. Belki sen izlediysen benden daha iyi biliyorsundur Antalya'yı nasıl göreceklerini. Ben e, oradayken daha önce çekilmiş bazı sahnelerin kamera arkalarını e, izlemiştim. E, çünkü bazı herkesi etkileyen aksiyon e, sahneleri vardı. Ben de merakla bekliyorum. Antalya çok güzel bir şehir. Eminim çok güzel portre etmişlerdir.
E, filmin orijinali aslında İngilizce, siz de İngilizce konuşuyorsunuz. Sizin için de bir, e, bir, bir şey oldu. Dublajını da kendiniz yapıyorsunuz aslında. Bugün de bunun için buradayız. İngilizce konuşup Türkçe dublaj yapmak nasıl bir hissiyatmış?
Çok zordu. İlk defa da böyle bir e, İngilizce filmin Türkçe dublajını e, yapmış oldum. E, zaten insanın kendisine dublaj yapması çok zor derler. E, hakikaten zordu. Umuyorum e, izlediğimde e, utanacağım bir şey <laughs> olmamıştır.
Ne gibi efendim utanacağım şey olmamıştır dediniz.
Ya çünkü genelde insanın kendisini izlemesi utanmasına vesile olabilecek bir şey. Bilmiyorum. Sen kendini izliyor musun?
İzlemiyorum. Siz yaptığınız yapımları izler misiniz televizyon karşısında? Utanıyorum dediniz ama.
E, izliyorum. E, iz, izliyorum ama yine de her seferinde tedirgin oluyorum şu an, işte yargının bilmem kaçıncı bölümü olsa bile çok tedirgin bir şekilde izliyorum. Çünkü insanın kendi beğenmesi zor bir şey.
<laughs> İronik oldu aslında ama mafya liderliğinden savcılığa.
Evet.
<laughs> İki uç bir, bir kıyasladığımız zaman hangisinde daha rahat ederdi, ediyorsunuz roller konusunda?
Ee, yani rahat hiçbir türlü etmiyorum hiçbir rolü oynarken açıkçası. E, stresli e, bir şey ama e, bu e, kasa karakteri çok e, eğlenceliydi açıkçası. Yani Ilgaz'ı oynarken eğleniyor muyum? E, zaman zaman. Orada başka bir duygu yaşıyorum, ona e, eğlenmek diyemem açıkçası.
Guy Ritchie tekrardan Türkiye ve Antalya'ya gelecek efendim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Tam bir e, Türkiye bana ilham veriyor dedi. Katılıyor musunuz bu konuya?
Vallahi Gaye Bey'e katılmıyorum, ilham vermiyordur diyemeyeceğime göre. E, öyle dediyse mutlaka e, ilham veriyordur. E, yani uluslararası projelerin buraya gelmesi, şu an e, bildiğim kadarıyla Kültür Bakanlığı'ndan e, destek almaları, e, bununla birlikte e, hem kamera arkasında hem kamera önünde e, Türklerle birlikte e, çalışacak olmaları e, bizim için çok e, güzel bir şey. Onlar için de bence öyle. Onlar için de e, dünyanın birçok yeri artık e, çok sık e, tekrar tekrar uluslararası projelerde e, görülmüş e, yerler olduğu açısından şu an Türkiye onlar için de heyecan verip ilham vermesini anlıyorum. Bizim için de çok büyük bir şans.
Birçok yabancı e, yapımlarda da rol aldınız aslında.
Birçok demeyelim de. <laughs> Evet, birkaç tane diyelim.
Birkaç tane diyelim o zaman. Birkaç tane. Artık Hollywood'un kapıları açılıyor diyebilir miyiz Türkler için? Özellikle sizin hedefiniz bu konuda e, şöyle haberler de duyuyoruz aslında baktığımız zaman Hollywood'a transfer olacak. Kaan Urgancıoğlu artık Türkiye'de değil de Hollywood'da iş yapacak mı? Tamamıyla.
Yani şimdi onu inşallah olur. Benim niyetimi söyledim size. Öyle olmasını isterim. Çünkü e, bizim kültürümüzün çok iyi tanındığını düşünmüyorum. Özellikle e, Amerika, Kuzey Amerika'da. E, ve e, çok kadim bilgilere e, haiz olduğumuzu ve bunların da e, paylaşılmasının kıymetli olacağını düşünüyorum. O bakımdan da e, illa ben olmuşum ya da başka bir arkadaşım olmuş e, önemli değil. Önemli olan e, bu kültürlerin bir araya gelip e, insanlığa dair e, bir şeyleri e, tartışır hale gelebilmesi, daha iyi insan olabilmemiz hepimizin. O anlamda umuyorum ki olur. Ben ya da bir başkası da olabilir. Kaldı ki bizim kendi hikayelerimiz de çok daha E, ellenmemiş, dokunulmamış, yapılmamış daha çok güzel hikayelerimiz var. Belki onlar e, yabancı e, sermayeyle ya da e, yabancıların ilgisiyle daha da kolay yapılabilir hale gelebilir. Ama bu bir arada olma fikri beni heyecanlandırıyor.
Son olarak efendim on üç Ocak'ta artık e, vizyona gelecek Operation Fortuna Servet Operasyonu. İzleyiciler neler bekleyecek bu filmde? Sizin ağzınızdan alalım.
Vallahi izleyicileri bir kere çok güzel bir oyuncu kadrosu bekleyecek. Yine Guy Ritchie'nin tahmin ediyorum ki durdurulamaz, hızlı baş döndürücü, dramatik kurgusu bekleyecek. Güzel bir seyirlik bekleyecek.
Konuştuk, anlattığınız film ama ne zaman, nerede, nasıl izleyeceğiz aslında?
E, Filmimizi on üç Ocak'ta e, Türkiye genelinde bütün sinemalarda Türkçe dublajlı ya da Türkçe altyazılı seçenekleriyle izleyebilir izleyicilerimiz.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.